You better watch out, my friend. When it goes dark, you better lay, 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 lay low. When it goes dark, you better lay, lay, lay.
Savrulan közler gibiyim. Hepsini ezeceğim. <laughs> Benim benim hislerim çok daha kuvvetli. İçimdeki karanlık dışındakinden çok daha güçlü.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz, umarım keyifler de yerindedir. Hoş geldiniz. Hocam oyunun en bozuk, en saçma karakteri olan Corki'yi aldım. Son on maçta yüzde seksen kazanma oranımız var. Bu şampiyonla kaybetmiyoruz. Oyunun en bozuk, en saçma, en iğrenç, en çok vuran, en en enlerin şampiyonu Corki arkadaşlar. Oynaması da çok basit. Damage'i falan çok fazla. Yüksek elo'da genelde banlıyorlar ama yüzde altmış falan da banlanmıyor yani. Banlanmasını tavsiye ederim. Bu şampiyonlar takımınızdan biri oynamıyorsa banlayın. Yoksa tutamıyorsunuz abi. Direkt banla geç yapacaksın bu şampiyonu. İnanılmaz güçlü. yirmi dokuz damga e, Master'ız şu anda. Kazanırsak Grandmaster olacağız. Sezona çok geride başladık. Sezona bayağı bir geride başladık arkadaşlar. Şu anda bizim elli beş, elli sekiz, altmış damga arası oynuyor olmamız lazım. Biz şu an yirmi dokuz damgadayız. E, bir hafta, bir buçuk haftaya toplarız diye düşünüyorum. Biraz kafayı toplayıp oyuna full focus verdiğimiz zaman halledeceğiz. Damgayı da kasacağız. Efsane ve dereceli de oynayacağız. Oranın da ödüllerini alacağız. Corki aldık. Yanımda Ayli var. Lulu Corki yapıyoruz arkadaşlar. Çok güçlü ikili. Lulu Corki, Milio Corki, Nami Corki, Yuumi Corki falan bunlar bayağı güçlü oluyorlar. Çok saçma güçlü oluyorlar. Kolay kolay da win alabiliyorsunuz. Şimdi Aylin'le beraber şöyle bir koridora gidelim. Videonun başında arkadaşlar bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bu akşam yayın açabilirim. Bugün açmazsam yarın açarım. Siz kanalın bildirimlerini açın. Zil butonunu kontrol edin. Bildirimlerin tümü şeklinde ayarlandığına dikkat edin. Akşamki yayınları kaçırmayın arkadaşlar. Bu akşam yayın olabilir. Ben size söyleyeyim. Benden söylemesi kankalar, yayınlara gelin. Eğleniriz, chat yaparız, sohbet muhabbet ederiz. Şöyle milyonları da bir yandan alalım. Onun dışında arkadaşlar ben e, stok video var elimde iki üç tane. Siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama çok büyük ihtimalle e, çarşamba günü atarım. Trabzonspor Galatasaray maçının olduğu güne ayarlarım ben bu videoyu. Şöyle dürtelim. Buradan da şimdiden Trabzonspor'a başarılar. Umarım Trabzonspor kazanır kupayı. Şöyle pushlayalım. Karşımızda da Kai'Sa Milio var. Sakin ol şampiyon. Sakin ol reisim.
Kai'Sa Milio da çok güçlü ikili. Karşıda da bozuk bot lane var. Bizde de bozuk bot lane var. Kimin e, bozuk bot lane'i winlerse oyunu büyük ihtimalle o kazanacak. Karşıdaki Ahri iğrenç oyuncu. Yükleme ekranında görmüştüm nickini. Şuradan böyle pushlayalım. Abi Kai'Sa erken oyunda zayıf bir şampiyon. Corki de erkek, erkek oyunda. Kadın oyunda daha <laughs> güçlü. Ha, espriler, mizahlar. Corki de erken oyunda zayıf. Ee, Kai'Sa da erken oyunda zayıf. İki zayıf şampiyon olduğumuz için helal. Set. Şöyle kafa kafaya gidiyor koridor gördüğünüz gibi. Ama sakin ol oğlum. Bitkinlik attı. Ben de ona attım bitkinliği. Döveriz şimdi. Bizde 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 bizde. Ha, flash Kai'Sa flash. Ölecek de ben öleceğim ben öleceğim ben öleceğim ben öleceğim. Flash atar mı? Güzel. Milio üstüme flash atıp düz vurursa öleceğim ha. Bir an, bir an panik yaptım. Base atmamız lazım. Base atalım. Ama buraya buradan minyon kaçırırız. Buraya pushlar mıyız? Dur. İnşallah buraya biri gelmez. İnşallah buraya biri gelmez ya. Set öldü. Mundo'yu nasıl keseceğiz bilmiyorum abi. Takımda Mundo'yu kesebilecek şampiyonumuz yok. Bir ben varım. Direkt anti alalım buraya ya. Direkt direkt abi. Mundo var, Milio var. Can dolduran şampiyonlar var. Anti-heal'ımızı aldık erkenden. Viktor'umuz var, Diana'mız var. Mundo'yu üf, bir ben kesebiliyorum da. Mundo da ölmez aslında. Bilmiyorum ya. Biraz sıkıntı hero arkadaşlar matchup olarak ama. Kai'Sa Milio var adamlarda. Bir de late'de Kai'Sa Milio'nun neler yapabileceğinin farkında mısınız bilmiyorum da. İnanılmaz güçlü olacaklar. Biz de güçlü oluyoruz ama bir Kai'Sa, yani Kai'Sa saldırı hızı şampiyonu, biz de mage şampiyonuz baktığın zaman. beş olacağız. beş oldum. Güzel. Şu ultileri hemen harcayıp tutturalım. Oh, güzel damage atıyoruz lan. Güzel. Bu da iyi vuruyor ama. O da o da güzel vuruyor. Bayağı güzel vuruyor. Milio W verdi mi daha da güzel vuruyor reisim benim be. Aha. Ölecek. Öldü, çok güzel. Oğlum Ahri geliyor. Ah, devam devam devam. A- Aylin çok güzel ulti verdin. Çok güzel ulti verdin Aylin be. De bu Ahri'ye niye ses atmıyorsun reisim? Niye takip etmiyorsun karşı midi? Her videoda şok kafa attı. Karşı Ahri çok kötü oyuncu ya. Ne zaman denk gelse çocuk itliyor, bit, intliyor bir tane güzel maçı yok elemanı. Çık artık base'den Kai'Sa gelecek. Sal orayı. Karşıdaki Ahri'nin bir tane iyi maçı yok kankalar. Bu çocuk rezalet oyuncu, normalde bana denk gelir. Bana kaybettirirdi. Bu sefer rakibe kaybettirecek gibi. Aylin kaç. Aylin kaç. Arkana bakmadan kaç. Sadece kaç. Kaç. <laughs> Koşuşa bak. <laughs> Dur dur dur, burayı pushlamamız lazım. Diana geldi, bitkinlik yedi. Milio flash. Milio da flash varmış ya. Enti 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 enti.
Tamam, bir base atalım artık. Bir base atalım artık. Artık bir base atalım. Diana Diana bir sal da base atalım be abi, gözünü seveyim be abla. At at base at Aylin. Yetişelim hemen buraya. Güzel. Güzeliz. Çıtırız. Genciz. Corki'yiz. Bir önceki Corki videosunu arcade'le çekmiştim. Bu videoda da köpek küçük küçük Corki ile çekelim. Ee, bir de neydi diğer kostümün adı? Kromatik baskıncı Corki'ydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Belki o kostümü de satın alırım. Çok emin olamamakla birlikte. Viktor öldü. Artık güçlüyüz aslında. İtem aldık bayağı bir de. Diana buraya oynamak istiyor. Oynatalım abi Diana'yı. Vur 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 vur. Güzel ulti Aylin. Devam devam. Ölür bu. Öyle ama artık sen de çok iyi. Devam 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 devamsın. Milio bir can. Aldı Dragon'u da Milio bir can. Milio'ya vuran. Milio'ya vuran yok mu? Mundo buraya gelmiş. Set gelmedi. Aa, bize gelen takımlar bazen beni çok yoruyor arkadaşlar. dört kill'in üçü bende. Güzel güzel. Viktor öldün. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Allah aşkına. Gece, gece çok beşik salladın herhalde. Senin bir tık uykusuzluk var gibi ya. Orayı sal, mid'e gidelim. Gel Aylin gel. Gel beni takip et. sıfır üç Viktor'umuz var. Alameti oynayacağız mecbur. Set hala kule alamadı. Alttan bir de first tower verirsek rezaletin de rezaleti. Rezaletin de iğrençliği yani. Alamadılar alttan hala kule. Set de yukarıdan alamadı. Aşağıdan aldılar kanka. İlk kuleyi alamıyorsun. Dragon'a gelmiyorsun. Ölüyoruz. Kule veriyoruz. Bir de burada ölelim. Geldim geldim. Oynarım oynarım oynarım. Nereye gitti? Aha. Çok güzel. Devam et. Devam et. Çok güzelsin Aylin. Ulti verdin. Hem kendi güzelsin hem ultin güzel. Yanlış anlaşılmasın. Burada double triple'ım var. Hadi. Kafi. Shutdown aldık. Güzel. Oğlum. Salla beni bir. Sağ sol ulti tutuyorum. Stack kasayım diye. Bu ne? Viktor yok bu sefer de. Bitkinlik yedim. Vurabildiğimi vurup öleyim dedim. Yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Viktor aşağı gitmiş. Abi siz maymun musunuz ya? Kanka alamet fight'ı varken aşağıda niye kule ittiriyorsun? Neyse sakin kalacağım. Sakiniz. Verdik mi alameti? Verdik. Dragon'u da ha, Dragon'u aldık da. Dragon aldık en azından ya. Diana Dragon'u aldı orada. Güzel. Viktor hala aşağıdan pushluyor. Yukarıda ikinci fight çıkıyor abi. Üçüncü Dünya Savaşı'na başlayacağız yakında. Viktor hala aşağıda bak. Bir Viktor gelmez, bir Set gelmez. Sürekli eksiz.
Buradan plate vurabilir miyiz? Plate kalmamış gerçi ama. Güzel vuruyoruz. Oo, bayağı iyi vuruyoruz ha. Şey, paket aldım. Paketim var Aylin. Rahat oynayabiliriz. Yani bir anda yüksek damage çıkartabilirim paket sayesinde. Eğer bana oynamak gibi bir delilik yaparlarsa uf, bayağı damage çıkartıyorum öyle böyle. Aha. Ahri flash'la giriyor. Aylin ulti atamadan öldü. Kesersin onu. Çok güzel. Güzel. Karşı Diana kör topal ya. Bu çocuk hep bana kaybettiriyordu. Bu sefer de karşıya kaybettirsin abi. Böyle tamam, güzel. Şurayı pushlayalım. Güzel. Kuleyi alabiliriz ama ölme riskimiz çok yüksek, bir base atalım ya. Bir buçuk K gold'umuz var. Güzel, Ahri de geldi. Şöyle itemleri alalım. Karşı Ahri iyi değil abi. O adamın oynayışı biraz tırt ama yani sıfır dört Viktor var. Karşıdaki çocuk malum kişiden sonra en kötü mid lane oyuncusu. Ona rağmen bizim Viktor sıfır dört oynuyor. Bu da işte eşleştirme sisteminin güzelliği arkadaşlar. Eşleştirme sistemi karşıya ne kadar kötü oyuncu verirse versin size daha da kötüsünü veriyor. Eksi beşinci katmandan falan böyle oyuncu buluyor böyle. Okyanusun en derinliklerinden böyle otuz beş win rate'li sıfır nokta beş K D A'lı oyuncuları size veriyor. Çünkü karşıdaki oyuncu da iki K D A'lı. Maalesef eşleştirme sistemimiz böyle. Buraya oynarız. Devam. Ölür bu. Devam et, devam et. Kayısa'ya bitkinlik attım. Çok güzel ultisin Aylin. Hadi. Bu da ölür. Burada triple'ım var. O da ölür. At hadi bir şey yapın. Kanka Viktor. Satıyor gibi. Aa, yanlış attı stun'ı. Çok iyisin. Dayanamız güzel. Dayanamız güzel de Viktor'umuz kör topal sağır. Ay ne yaptın oğlum? Diana güzel dedim sana, ne yapıyorsun? Güzel Viktor kill aldı. Güzel dediğimiz iki saniye yaşamıyor be. Adamların Mundo'su yoktu fight'ta aslında da. Neyse. Mundosuz fight yakaladık. Direkt girelim dedim adamlara da. İkinci dragon. Sett T P atıyor. Sett'i gördük. Tamam, bu dragonu beşleyecekler abi. Ahri anti shield almış. <clears throat> Güzel. Ailenin verdiği kalkanı dodge'lamak istiyor da Lulu'nun olayı sadece kalkan değil ki. Çok fena bufflıyor Lulu. Burada güzel bir fight atarsak Sett tankla kanka hepsini keseyim. Çaldın onu Diana. Helalsin oğlum Diana. Devam edin buraya. Hepsi bende. Hepsi bende. Çok güzel ultisin Aylin.
Devam. Çok iyi. on kill ne ara aldık oğlum? on dakikada on kill almışız. Aa bu burada, bu burada ne yapıyorsun lan? Benim map'e ifşa oldu mu chat? üçte üç aldık, çok iyi. Temiz. Mapek olduğumu belli ettim ya. Bir tık hoş olmadı ama. Tüh ya. Yarın bir gün ban yemesek bari. Videoda maphack kullanıyoruz. Size gözükmüyor ama arkadaşlar. Benim kullandığım maphack'te yayıncı modu var. Sadece ben görebiliyorum. Aha, bu ne yapıyor? Güzel. Artık bir reset alalım. İtem de bitecek. iki bin dört yüz gold'umuz var. Şu blue'yu da alalım. Adamın ormanını çalalım. Kas biz kanka çık artık. Keserim bunu. Flash mı attı? Yok. Of. Bir base atın lan artık. Ben bir base atacağım artık ya. Set çık artık. Gel gel Aylin, gel gel. Aylin ulti ver buna da kaçsın bu ya. Çocuğu satmayalım. Ee. Ya Set, Allah'ım seni kurtaracağız. Keşke satsaydık seni ya. Keşke satsaydık seni. Baron gitti. Keşke satsaydık seni kanka. Çıkın artık bir base atın ya. Ben bugün çok mu gerginim arkadaşlar, değil mi? Sakinleşiyorum. Ben bugün çok gerginim ha. Buna karar verdim şu anda. Ben bugün gerginim galiba. Diana ne yapıyorsun? O baron gitti. Set'le Victor pire girmişler. İki tane Pire'nin oynadığı oyunu görüyorsunuz. Victor ölüp ölüp duruyor. Set de ölüp ölüp duruyor ve iki pireler. Benim Aylin'le sürekli gidip gidip öldüğümü düşünsenize iki pire girip. Ben bugün çok gerginim arkadaşlar. Buna kanaat getirdim şu an. Ben bugün gerginim galiba. Neyse o zaman gizli kelimeyi verelim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz gizli kelimemiz Ali Koç. <laughs> Nereden geliyor <laughs> diye sormayın. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlarım yorum Ali Koç ile ilgili bir şeyler yazarsa ben de kalp atacağım. Bakalım gizli kelimeyi kimler bulacak. Diana bu arada güzel oynadı, öldü ama adamlara baron aldırtmadı. Burada bir helalin var Diana, adamsın. Adamlara baron aldırtmamış olman çok worth. Bu ne yapıyor? Salsan oğlum Aylin'i. Aylin ulti ver kendine, veremedi tüh. Burayı keseriz. Hadi bir şey yapın. Çok fazla damage'im var. Düşürdüm onu. Çok iyiyim lan. Corki inanılmaz güçlü şampiyon ya. Aylin orada standdan çıkamadı. Kendine ulti verebilseydi oraya döner devam ederdik de böyle de olur. Smite'ları yok adamların. Baron alabiliriz bu arada. Smite'ları yok. Ben şu an çok güçlüyüm. üç temim. Her türlü fight'ta yok edecek güçteyim. Ahri iğrenç oynuyor abi. Güzel. Ahri loser zaten de. Niye bu kadar zorlandık bu maç? Anlamadım. Benim damage'e bak. Kaçtı. Baron. Baron. Baron base atacaklar. Lan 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 lan. Baron baron baron.
O kadar gergin oynuyorum ki oyunu telefon ekranı yukarıdan aşağı falan iniyor bak. Grandmaster olma maçım ya. Çok iyi. Dayananın helali var ya. Adam en azından objektif alıyor abi. Sett'le Victor onu da yapamıyor ve iki pireler. İkisi de oyunda yok elemanların. Mid'i pushlayabiliriz. on dokuza yirmi kaybediyoruz oyunu ya. How the possible kanka. Nasıl İngilizcem? Oyun sesleri bozuldu. Umarım burayı kesmeyi unutmam. Bu satıyor bu. Bu ne yapıyor? Ne yapıyorsun sen? Tek yiyecek. Yat aşağı. Adam harbi tek yedi bu arada. Daha önce hiç Corki'den tek yemiş miydiniz beyefendi? Bu, bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Satış, bu da satış. Kesemezsin sen beni. Ne yapıyorsun lan? Yat aşağı. Ne, oğlum neyinize güveniyorsunuz lan siz Corki'nin karşısında? Aa sen ne yapıyorsun? Oha harbi tek yedi. Quadra var. Ver quadrayı. Nice. Baba. Baba direkt F F yapıştırdılar. Tadında bıraktırdılar F F'i. Çok tatlı oldu. Çok tatlı oldu. Adamlar direkt sorgusuz sualsiz baba F F'i koydular. Grandmaster'ımızda olduk. Bizim daha hızlı kasmamız lazım. Bir otuz damga daha hızlı hızlı kasmamız gerekiyor. Çok geri kaldık sezona da. Bu hafta toplarız arkadaşlar inşallah bir sıkıntı olmazsa. Bu hafta bu ya da bir buçuk haftaya tekrardan bir altmış yetmiş damgayı görmemiz lazım. Çünkü çok gerideyiz. on altıya dört oynadık. M V P'mizi aldık. Çok güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bunlara rağmen nasıl kazandık? Hiçbir fikrim yok. elli iki K D M'ye çatmışız. Akşam yayın açabilirim kankalar. Kesinlikle bildirimleri açmayı unutmayın. Akşam yayına gelin. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı unutmayın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.